Yıldızların Dileği. Göklerin sonsuz derinliklerinde her gece parıldayan binlerce yıldız vardı. Bu yıldızlar insanların dileklerini dinler ve en içten olanlarını gerçeğe dönüştürmek için ışıklarını gönderirdi. Ancak bir gün gökyüzünde Enes adında küçük bir yıldız parlamasını yitirdi. Artık ışık saçamıyordu ve dilekleri duymaz hale gelmişti. Diğer yıldızlar ona yardım etmek istese de Enes'in ışığını geri getirmek için bir dileğe ihtiyacı vardı. Ancak hiçbir dilek ona ulaşmıyordu. Çünkü insanlar yıldızların gücüne olan inançlarını kaybetmişti. Tam o sırada dünyada yaşayan Zeynep adında bir çocuk gece gökyüzüne baktı. Uzun zamandır en büyük hayali insanların tekrar yıldızlara inanmasını sağlamaktı. Gözlerini kapatıp içten bir dilekte bulundu. Keşke yıldızların büyüsü asla kaybolmasa. Bu dilek geceyi delip geçen bir ışık gibi Enes'e ulaştı. Enes'in kalbinde bir sıcaklık hissetti ve yavaşça parlamaya başladı. Diğer yıldızlar onun etrafında dönerek ışığını destekledi. O gece gökyüzü her zamankinden daha parlaktı. İnsanlar bu olağanüstü ışıltıyı gördü ve yeniden yıldızlara dilek tutmaya başladılar. Zeynep dileğinin kabul olduğunu fark etti ve gökyüzüne gülümseyerek fısıldadı. "Teşekkür ederim yıldız dostlarım." O geceden sonra insanlar her dileğin bir ışık olduğunu ve içtenlikle inanılması gerektiğini, yıldızların onları duyduğunu öğrendi ve böylece yıldızlar ve insanlar arasındaki bağ sonsuza dek sürdü.